Merhaba arkadaşlar, ben Efe, bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved Mobile'e devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an oyunda bilerek gece, videoyu bilerek gece, gece başladım. Şurada siz görmüyorsunuz ama bir Allosaurus var. Allosaurus eğiteceğiz bugün. Ama Allosaurus eğitmek bir tık sıkıntılı. Ondan dolayı ben tuzak yaptım zaten. Anam dur bir. Tuzak yapacağız şimdi. Tuzak zaten çok basit ama işte Allosaurus içeri girer mi orası şaibeli. Şuralardan geçemez herhalde, o kadar ince bir hayvan değil. Ve bu videonun sonunda arkadaşlar Sarko'nun ismini de vereceğim. Dur bir. Şuralardan Pitera bile geçemezse. Aa dur bir. Çok sinir oldum. Şu an aşırı sinir oldum bu arada. Aa, aşırı sinir oldum bak, ciddiyim. Allah da senin belanı verecek Pitera gibi ya. Allo'yu da göremiyorum. Jumpscare yiyeceğim diye o kadar korkuyorum ki. Önceki videoda jumpscare yedim zaten Kaprosuchus'tan. Şu an tuzağı yapıyorum arkadaşlar. Ya yaptım sayılır zaten. Dur bir. Şöyle de bir ayı kapanını kuracağım. Tamam. Bu kendiliğinden açılacak. Hah. Tamam. Şimdi Allosaurus'u şuradan içeri sokacağım. Basit orası. Kapıyı aç. Ama Allosaurus nerede şu an? Çok karanlık olduğu için bir cacık göremiyorum. Ve evet arkadaşlar, sonunda buldum gerizekalıyı. Suyun içine girmiş. Şurada önümüzde. Kendisi 90 level bir kadın. Yani kadın bir Allosaurus eğitiyorum bilerek. Anam. Bir kere beni neden üzerinden attı lan. Heh. Allo gelir misin? Bana trigger lan. Bana trigger lan. Şu an arkadaşlar canı birazcık az. Ondan dolayı ve şu anda sabah oluyor. Hızlıca bana gel. Birazcık bilerek hasar yiyecektim. Yememe gerek kalmadı. Ananı. Kapıyı kapattım. Arkadaki kapı lütfen kendiliğinden kapanmış olsun. Ve kapandı. Yes.
Şu an arkadaşlar ananı satayım. Kapanmamış. Kaydetmenin zamanı değil oyun. Ben kapattım arkadaşlar, tamam. Artık oradan istese de kaçamaz. Hızlıca şey yapmalıyım. Bir dakika. Zemin nerede? Zemin üretmemiş miyim? Şu an ya ben körüm ya da zemini üretmemişim. Üretmemişim. Şu an hızlıca yatağa koyup şey yapmalıyım. Hayır, sabah oluyor. Dur bir. Arkadaşlar bayıltıcı ok şu an zaten elimde benim. Bir tane çaktım bayıltıcı oku. Uyuyorum ve oldu. Taktik oldu. Huh. Şu an arkadaşlar açlığı sıfıra düştü. Bu taktiği sadece tek oyunculuğu da yapabiliyorsunuz. Çünkü çok oyunculuğu da uyulmuyor. Uyuyamıyorsunuz hiçbir şekilde. Burada bir dakika lan, kapıya hasar vuramıyor değil mi? Ha, vuramıyor, tamam. Şu an açlığı sıfıra kadar düştü bunun. Şimdi bayıltabilirim rahatlıkla. Ve canı da fullenmiş. Çok iyi be. Çakıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben size bayıltmaya çalışırken sevdiğim mamayı falan anlatayım. Sevdiğim mama Diplo maması. Diplo da Bronto'ya benzer bir hayvan ama hasar vuramıyor. Boynu uzun. Sadece ittirebiliyor. Oyun oynuyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Bu hayvanın mamasını seviyor, yumurtasını seviyor. Yaparken de bir tane Diplo yumurtası, bir tane nadir çiçek, bir tane patates, iki tane mejo meyvesi, üç tane lif ve su lazım. Ben 4 tane yaptım. Açlığı şu an 0 olduğu için zaten çok hızlı bir şekilde bayıltabileceğim. Ay, eğitebileceğim. Uyuşukluluğu ne kadar oldu? Oo, dur bir. Anam dur bir, korktum. Kafaya çaktım. Ananı dönme dönme dönme. Ha, çok iyi. Asik. Çok iyi değil şu an. Hiç iyi değil şu an. Çok iyi şu an. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bayılacak. Allah! Kolsuzluğum tuttu valla. Bir tane daha çaktım. Bana dön geri zekalı, bana dön. Bir dakika şöyle. Ben onun kafasının olduğu yere geçeyim. Şu an arkadaşlar bayılmak üzere ama benim de bayıltıcı okum bitti. Ne kadar uyuşukluluğun var? Bayılmak üzere zaten. Dur bir. Aha, bayıldı. Ucundan yetti arkadaşlar bayıltıcı okum. 32 tane ile gelmiştim 90 seviye için, ucundan yetti. Görüntüsü şu şekilde arkadaşlar Allosaurus'un. Böyle T-Rex'in küçük hali gibi. Huh. Arkadaşlar bu arada benim şu anda bu Allosaurus'u eğitmemin ana amacı. Bakın arkadaşlar, ana amacını anlatmadan önce şöyle göstereyim. Yemeği şu an 6000'de 0. Yani çok aç. Ondan dolayı benim ete ihtiyacım var. Lezzetli ete. Mamayla kalkmayacak. Balsamım yok.
Bir dakika şuraya bir gideyim. Normal et de olur aslında. Bir iki tane stego falan keseyim. Dur bir. Bunun bilinci çok hızlı açılıyor mu? Büyük açılıyordu diye hatırlıyorum. Ondan dolayı şöyle narkotikleri aktarayım. Birazcık kullandırayım. Zaten eve yakınım arkadaşlar. Şöyle haritadan bayılttığım yeri göstereyim. Çok da yakın değilmişim. Aha stego. Stego'yu direkt kılıçla keseceğim. Bu ne? Stego'nun yumurtası mı bu? Stego'nun yumurtası bu kadar küçük olamaz. O bir raptor yumurtası. Ücretsiz hediyemizi alalım. Pişmiş balık eti. Olur olur, yeriz yeriz. Şöyle şu Stego'yu deleyim ben. Lütfen lezzetli et ver Stego. 3 tane. Fazlasıyla yeter. Adamsın. Arkadaşlar şu Allosaurus'u bayıltmak birazcık çileli oldu. Tamam. Şimdi mamalarını koyuyorum. Mamalarla zaten tek de evcilleşmeyecek. %17,5 veriyor mamalar. Aynen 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 %70 tamam benimsin. Olmadı normal et yer kalkar. Açlığı şu an aşırı kötü. Tamam ya, garanti bende, garanti bende. GG easy. Artık arkadaşlar ananı Oviraptor gibi senin Allah belanı verecek bak, defol git. Heh. Ve bu kadar basit arkadaşlar, eğittik. Eğittik. Bu arada arkadaşlar bu kadın bilerek kadın eğittim zaten. Yumurtası benim çok, yumurtasına aşırı şekilde ihtiyacım var. Anam kastı. Heh. Yumurtasına dediğim gibi arkadaşlar aşırı ihtiyacım var. Çünkü Griffin eğiteceğim yakın bir zamanda. Griffin'i ilk defa eğiteceğim ve Griffinler Allosaurus mamasını seviyormuş. Bunu öğrendiğim için zaten ben de eğitmeye şey yaptım. Yöneldim. Arkadaşlar şu taşların hepsini geri koyacağım ben Allosaurus'un içine. Çünkü taş toplamak çile. Bende Doedicurus olmadığı için. Tamam, Allosaurus zaten yürüyebilir bu haliyle. Balık etlerini de aktarayım. Şunları da kendim üzerimde taşırım belki. Gerçi yok, taşıyamam. Ptera çünkü çok ağırlık taşıyabilen bir hayvan değil. Odunla saman kolay toplanıyor. Onları atabilirim. Tamam. Ptera lütfen kaldır, kaldır beni, kaldıramıyorsun. Çok iyi ya. 280 tane taş da taş ya. Aman at gitsin. Yapacak bir şey yok. Bizden önemli mi? Tamam. Allo gel bakayım hadi. Yumurtana çok ihtiyacım var. Arkadaşlar bu arada şöyle söyleyeyim. Ben bu Allosaurus'tan video dışında 2-3 tane daha eğitmeyi düşünüyorum kadın. Çünkü videoda eğitmesi birazcık sorunlu oluyor. Video birazcık kasıyor oynarken. Çok değil, kasmıyor o kadar ama yani kasıyor sonuç olarak. Yani ondan dolayı şey yapmayı düşünüyorum. Acaba Allosaurus ışınlasam mı? Işınlarsam taşlar kalır gerçi. Dur bir. Abi ya, taşlar da zor kasılıyor ya.
Abi yok, götürmeye uğraşamam. Dur bir. Allosaurus'un içindeki taşları bıraktırayım ben. Taşları bırak ya. Garibim taşıyor. Bir an üzüldüm. Tamam. Deri yatak koyacağım arkadaşlar ve yanıma ışınlayacağım. Işınlamayı bilmeyen arkadaşlar da ışınlamayı öğrenmiş olur. Ama ışınlarken envanterindeki tüm eşyaları kaybediyor hayvan. Yani yere düşürüyor. Ya yeniden gelip alacaksınız şeyden. Tamam. Şu an ışınlamaya müsaitmiş. Şuradan bir bakayım. Terbiye edemez kısmından. Allosaurus. Tamam. Bu burada kalsın arkadaşlar. Ben bunun envanterindeki her şeyi alayım. Tamam. Sen burada kal güzelim. Beni takip etme. Dur tümü. Şimdi ben eve gideyim arkadaşlar. Bu zaten burada kendini savunur. Ben buradaki yatağı sonra gelir kırarım. Şimdi arkadaşlar ben size ışınlamayı öğreteyim ve Sarko'nun ismini koyayım. Videodayken hazır. Işınlamak için arkadaşlar dilinizi İngilizce yapmanız gerekiyor. Türkçe'de ışınlama çalışırsanız atıyor. Şurada dördüncü şeyden oyun şeyinde dil var. Oradan İngilizce yapıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Sonra kendi profilinize girip Tames kısmından hayvanı seçip request diyorsunuz. Ama yanında yatak olmak zorunda arkadaşlar hayvanın. Ve şurada cancel request kısmında yeşil bir bar doluyor, görüyorsunuz ki. O bar dolduğunda hayvan yanınıza ışınlanmış oluyor. Daha doğrusu yanınıza değil. Size en yakın yatağa ışınlanmış oluyor. Tamam. O gelene kadar biz de şurada Sarko'muza isim verelim. Sarko. Umarım arkadaşlar oyunun sesi çok gelmiyordur. Şu an oyunun sesi sadece bir diş açık. Bir arkadaşımız yorumlarda bu ismi koymamı istemişti. Swamp Monster, bataklık canavarı. Güzel isim, en çok bataklıkta bulunduğu için yakıştı. Tamam, şimdi şeyin gelmesini bekliyorum. Ne kadar kalmış mesela? Yani ne kadar kaldığına da şuradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelmiş sayılır. Şurada bulduğum yumurtaları falan buraya koyayım ben. Ana, ben Allosaurus'un implantını da almışım. Zort. Yumurta kısmına şunu aktar agam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Allosaurus hemen yanıma ışınlandı şu an. Deriyi aktar, kitini aktar, yatağı aktar. Ay, yatak taş olmasın o. Yatağı da aktar. Allosaurus'un eğrini şu anda yapamıyorum bu arada arkadaşlar. <laughs> Levelim yetmiyor. Levelim yettiği gibi bu şu an eğittiğime yapacağım şeyi neydi eğerini. Şuradan attığım etlerden de alayım. Bir 30-40 tane şöyle.
Ha. Geri İngilizceden Türkçe'ye çevireyim ben arkadaşlar. Anlamak açısından. Ya İngilizcem iyi de şey, siz izlerken anlayın diye. Tamam. Şimdi sen beni takip et Allo. Artık base'i koruyabilecek canlılarımız oluşuyor ya. Sarkomuz var. Diego'muz var. Yani şey neydi? Neydi? Kılıç dişli kaplan. Allosaurus'umuz var. Konuşmayı unuttum bir an. Anam oyun kastı bir an. Hı. Dön Allo dön. Dur. Yani görüntü olarak şu an zaten en yırtıcı hayvanımız Allosaurus oldu direkt. <laughs> Mini T-Rex gibi bir şey şu an. T-Rex'in mini hali. Senin açlığın şu an full mü? Aynen. Arkadaşlar bu arada bu Allosaurus'a yine isim önermeyi unutmayın. Video birazcık uzun oldu. Keseceğim ama yine büyük bir ihtimalle bir 12-13 dakika olur tahminimce. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.